Örfünü, değerlerini ve ilkelerini taşıyamaz. Bu nerede başlar? Ailede başlar. Şimdi ben yurt dışına gidiyorum, hep de paylaşıyorum. Her saat başı kilise çalar. Saat kaçsa, kaçsa o kadar çan çalar. Adamlar bunu niye yapıyor? Çünkü diyor ki her saat başı bunu çaldığımda bir din algısı oluşacak ve kültür algısı oluşacak. Kimse de rahatsız değil. Bizim burada beş vakit ezan sesi var. O ezan sesinden rahatsız oluyorlar ki ben bunu kendi sitemde yaşadım. Ezan sesi duyulmuyor. Dedim ki sitenin bir yerine makul bir ses seviyesinde beş vakit ezan sesi. O site grubunu bir göreceksin. Yok aplikasyon indir, yok ben çünkü geri zekalıyım. Aplikasyonu bilmiyorum. Benim amacım Ramazan'dı. O ezan sesiyle iftar aç. Bizde de tam tersi bir şey var. Bunun sebebi ne? Kendi dininden nefret eden, kendi dinini beğenmeyen, kendi örfünü, adetini beğenmeyen bir nesil kucağımıza geldi. E,
Böyle söylediğiniz zaman diyorlar ki biz laik bir ülke.